Elektrikli yollardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz şehir içi gerçek menzil değerimizi klima kullanımının ne ölçüde etkilediği ile ilgili. Arkadaşlar, takipçilerimizden bir arkadaşımız bana bir soru sordu geçen gün. 360 kilometre şehir içi menzil değeri ortaya çıktığını söylemiştik bir önceki videomuzda. Burada 360 kilometrelik görmüş olduğunuz gibi şurada 360 kilometre menzilimiz ortaya çıktı. Bu 360 kilometrelik menzil içerisinde klimanın ne gibi bir etkisi olduğunu sordu takipçimiz. Arkadaşlar bu kullanım boyunca klimam benim sürekli hep açıktı şehir içinde. Zaten klimayı kapatma durumu söz konusu değil. Malum havalar sıcak. Ve de elektrikli araçlarda klima kullanımı tüketimi çok fazla etkilemediği için enerji tüketimini, klimayı açıkçası kapatmayı pek düşünmüyorsunuz. Ben de bunu size hemen göstereyim isterseniz arkadaşlar. Şarjımız %17 kalmıştı. Daha önceki menzil değeri videomuzda da gösterdiğimiz gibi. Arkadaşlar buradan bu %17'nin üzerine dokunuyoruz. Açılan ekranda da enerji consumption yani enerji tüketimine giriyoruz. Evet arkadaşlar, burada şu anda size göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, biraz daha netleştireyim. Bu 294 kilometrelik kullanımda 49 kilowatt saat elektrik harcamışız. Yani enerji tüketimimiz 49 kilowatt saat. Bu 49 kilowatt saatin 46 kilowatt saatini driving power yani sürüş gücü olarak harcamışız. 3 kilowatt saatte air condition and other parts yani klima ve diğer şeyler, ne olsun hani radyo, farlar falan, bunların harcadığı güçte 3 kilowatt. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 49 kilowattlık enerji tüketiminin sadece 3 kilowattı klimaya ait. Yani son şarjdan beri, since last charge. Klima bu süre zarfında sadece 3 kilowatt saat enerji tüketmiş. Bu da yani çok iyi bir enerji tüketimi. Yani 49 kilowatttan 3 kilowatt klima, 46 kilowatt sürüş için harcanmış. Yani bu durumda klimayı kapatmayı düşüneceğinizi sanmıyorum. Çok az bir enerji tüketimi olmuş. Umarım merak ettiğiniz soruları gideren bir video olmuştur. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Takipte kalmayı, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.